Değerli velilerim, hepinize merhaba. Ben okulunuzun yeni psikolojik danışmanı Ayşe Ahsen Küçük. Sizlerle yapacağım aile eğitimlerini yüz yüze yapmayı dilerdim. Fakat ülke olarak, hatta dünya olarak geçirdiğimiz şu zor günlerde bir araya gelmemiz çok da mümkün değil. Bizler öğrencilerimizin eğitimi için, sizlerin daha bilinçli aile olabilmesi için eğitimlerimize bu şekilde uzaktan devam edeceğiz. Ve böylelikle aile eğitimimizin ilk oturumunu sizlerle gerçekleştirmiş olacağım. Bugün sizlerle özel eğitim nedir? Özel gereksinimli birey kimdir? Özel gereksinimli çocuğa sahip ailelerin verdiği tepkiler nelerdir? Duyguları nelerdir? Bunları konuşacağız. Öncelikle özel eğitim nedir? Bunu konuşmak istiyorum sizinle. Özel eğitim, özel gereksinimli bireyin eğitim ihtiyacını karşılamak için yine onların özelliklerine uygun bir şekilde hazırlanan eğitimdir. Okulumuz da bu kapsamda bir özel eğitim kurumudur. Peki burada bahsettiğimiz özel gereksinimli birey kimdir? Özel gereksinimli birey, çeşitli nedenlerden dolayı bireysel özellikleri yaşıtlarından farklılık gösteren bireylerdir. Değerli velilerim, sizler özel gereksinimli çocuğa sahip olduğunuz günden beri farklı duygu, düşünce ve davranışlar içerisindesiniz, değil mi? Dilerseniz özel gereksinimli çocuğa sahip olmak, özel bir çocuğa sahip olan ailelerin göstermiş olduğu duygular, tepkiler, geçirdikleri evreler neler, bir buna bakalım. Ne dersiniz? Siz özel ailelerin göstermiş olduğu ilk tepki, geçirdikleri ilk evre şok ve inkar evresidir. Şok ve inkar evresinde anne baba çocuğun özel bir çocuk olduğunu kabul etmezler ve reddederler. Ve genellikle anne babalarımız farklı tepkiler gösteriyorlar. Mesela annelerimiz daha çok ağlama krizlerine girir, girerken e, babalarımız da bu durumu kabul etmezler ve e, benim çocuğum böyle bir çocuk değil. Anneye söylersen durumu çok abartıyorsun, sen e, durumu çok duygusallaştırıyorsun, benim çocuğum diğer çocuklar gibi, ya bunu bütün çocuklar yapıyor, ben de bu böyleydim zamanında gibi durumu normalleştirmeye çalışırlar. Aslında bu durumu normalleştirirken e, durumu kabul etmediklerini ortaya koyuyor ve anne de ağlayarak durumu reddettiğini ortaya koymakta. İlk aşamada, yani şok ve inkar evresinde anne babalar olay ve durumu reddediyorlar, özel bir çocuğa sahip olmayı yok sayıyorlar. Bu aşamadan sonra gelen diğer aşamamız bizim kızgınlık ve öfke aşaması. Bu aşamada aslında sorgulama başlıyor. Neden bizim başımıza geldi? Neden bizim çocuğumuz bunları yaşıyor? Neden bizim ailemiz? Hep neden, neden, neden sorgulamaya başlıyor.
Burada dini inançları da artık aile devreye sokmaya başlıyor. Biz bir hata yaptık, bir yanlış işledik, Allah bizi cezalandırıyor. Her şeyin bir sebebi var. Bunun bizim başımıza geldiyse e, biz bir yanlış yaptık, bir şeyi eksik yaptık diye hep kendilerini e, suçlam- suçluyorlar ve bu suçlamaların sonrasında da öfke nöbetleri geçiriyorlar. Ve bu durumu kabullenemedikleri için hep bir kızgınlık hallerinde oluyor ailelerimiz. Ve bu durumda e, yaşanılan diğer bir kızgınlık da artık aile araştırmaya başlıyor. E, çocuğum durumu nedir, e, bu hastalık nedir ya da bu rahatsızlık nedir? E, ve bunu sağlıklı olmayan e, kaynaklardan araştırmaya başladıklarında tatmin olmuyorlar cevaplarla ve bu tatmin olmamazlıkta, bu belirsizlik de ailelerimizde öfke ve sinire neden olabiliyor. Ve bu öfkeyi daha çok kendi yakın çevrelerine ve kendilerine karşı gösteren aileler de sosyal çevrelerinden maalesef uzaklaşmış oluyorlar. Sosyal çevresinden uzaklaşan aile artık üçüncü evreye geçiyor ve bu evrede depresyon evresi. Ee, bu depresyon evresinde sosyal çevresinden uzaklaşan aile çocuğu dışarı çıkartmamaya başlıyor, evine kimseyi davet etmemeye başlıyor. Artık eşler arasında problemler had safhaya gelmiş oluyor. Eşler birbirini suçlamaya başlıyor ya da birbirlerini anlayamadıklarını ifade ediyorlar. Ve böylelikle depresyon evresi de e, devreye girmiş oluyor. Bu evrede yine bir belirsizlik korkusu var. Bu belirsizlik korkusu benim çocuğum e, neleri yapabilir, hangi seviyeye gelebilir, nerelerden eğitim alır, e, gelecekte onu neler bekliyor gibi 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 sorularla kendini kaygı düzeyini had safhaya çıkartır. Benim gözümde ailelerin yaşadığı en kötü evre ve en zorlandıkları evre bu evre. Bu evrede artık bütün duygular e, had safhaya geliyor, olumsuz bütün duygular had safhada oluyor ve e, bu evreden sonra, bu e, duygular en yükseğe çıktıktan sonra bir kırılma gerçekleşiyor ve kabullenmeye doğru e, bu duygular gidiyor. Dördüncü evre kabullenme evresi. Bu evrede artık ailelerimiz depresyondan çıkmış, çocuğunu kabullenmiş, özel bir çocuğu olduğunu artık fark etmiş. Evet, benim çocuğum özel bir çocuk ve bununla ilgili neler yapabilirim'e düşünmeye başlıyor. Bu evrede daha çok aileler artık benim çocuğum neleri yapabilir, neleri yapamaz bunları ayırt etmeye başlıyor. Hangi kurumlardan eğitim alır, bizlere hangi kurumlar yararlı olur bunları sorguladığı için bunların cevaplarını aramaya yöneldiği evredir. Bu evrede ailenin hissettiği bir başka duygu da benim çocuğumu, bizim durumumuzu kimler anlayabilir? Ve böylelikle onları anlayabilecek, kendilerini daha rahat hissettikleri aile ortamlarına, sosyal çevrelere, kurum ve kuruluşlara gitmeye başlıyorlar.
Bu evrede aile her şeyin farkındadır. Bu çocuğun eğitim almasının gerektiğinin farkındadır ve e, tanı almış birçok çocuğumuzun, özel gereksinimli çocuklarımızın e, eğitim alması şarttır. Değerli velilerim, hepimizin sosyal çevresi, sosyal hayatı, sosyal ilişkileri, sosyoekonomik durumu farklı olsa da aslında yaşanılan bazı duygular aynı. Biliyorum hepiniz bu evrelerden geçtiniz, kiminiz farklı tepkiler verdi, kiminiz farklı duygular gösterdi, farklı sıkıntılar yaşadı. Ama hepimizin ortak çabası evlatlarımız, özel öğrencilerimiz. Ve özel gereksinimli bireylerin dediğimiz gibi eğitim hayatlarında olmazsa olmaz. Zaman geçiyor ve onlar eğitim almadıkça bir değişim beklememiz imkansız hale geliyor. Ve bu eğitimleri alırken sizlerin desteğinin çok büyük olduğunu ben inanıyorum. Sizler gelişimi evde tamamlayabilecek bizim eğitim neferlerimizsiniz. Ve sizlerden beklentilerimiz öğrencinin durumunun farkında olun, hangi seviyede, ee, uç bir beklentiye girmeyelim çocuklarımız hakkında, çocuklarımızın durumunun farkında olalım, öğretmenlerimizle sürekli iletişim halinde olalım, hangi gelişimi göstermiş, hangi seviyede öğrencimiz, bunları takip edelim ve e, okulda yaşadığı, okulda aldığı eğitim, şu süreçte de uzakta aldığı eğitimi evde bizler tamamlamaya çalışalım ve desteğinizi bizlerden esirgemeyin. Değerli velilerim, benim sizlere anlatmak istediklerim kısaca bunlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyor ve kendi hanenize bir artı koymanızı istiyorum. Çünkü bugün kendiniz için ve çocuğunuz için çok güzel bir şey yaptınız. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla.